90'lı yıllarda köyden şehre göç etmiş iki tane kişiyi düşün. Birinin dedesi şunu yapıyor hocam. Gidiyor bir tane böyle arsa bulmuş boşta. Kanun nizam tanımayan da bir adam. Diyor ki lan burası benim. Koyuyor gecekonduyu dikiyor oraya. Önüne de bahçesini yapıyor. Senin deden ise hocam dürüst adam. Gidiyor normal eşek gibi kirasıyla bir ev tutuyor. Oğlum orası çünkü devletin yeri, ben buraya konamam diyor. Bu bir suç diyor. Bu bir kulak yemek diyor. Çok güzel. Aradan birkaç yıl geçiyor. Çat, af. Bir anda gecekondu ve bahçesini oturtmuş kişi oraya bir anda artık arsa sahibi. Senin deden ise hala enayi gibi kira ödüyor hocam bu ülkede. Bitmedi. Aradan birazcık daha zaman geçiyor. Çat, kentsel dönüşüm denilen bir şey geliyor. Artık senin evinin orası güzel bir rezidans site. Senin deden devletin hepimizin hakkı olan yere çat diye dürüst olmayacak, namussuz bir şekilde oturduğu için artık rezidansın %50'si de senin hocam. Belki bugün 25-30 milyon TL'lik cukkalanacak yere kon. Diğer enayimiz hala kirasını ödeyip hiçbir şey yapamaya devam etsin. Siz eğer bu ülkeyi seven, gerçekten hiçbir şekilde bu ülkenin zora düşmesini istemeyen insanlarınıza, vatandaşınıza bu muamele yaparsanız, diğer taraftan her türlü şerefsizliği yapanlara da bu muamele yaparsanız, dedesi şerefsiz alçak olanların mezarda da olsa da gerçeği bu, zengin eder, dedesi dürüst olanları da süründürürseniz ne yazık ki bu işlerde kalp kırmaktan başka bir şey yaramazsınız. Ve kalbinizi kırdığınız insanlar da ne yazık ki bu memleketi en çok seven insanlar.